Dostlar, bugün neredeyiz? Bugün de Karasu'dayız. Karasu'ya geldik tatile. Burada dört gün kalacağız. dört günlük bir çekimimiz var. Yani dört günlük pansiyonda kalacağız ama ücretsiz. Sağ olsun kayınvalide pansiyon. <laughs> Evet, Karasu'yu tanıtacağız. Tekrardan geçen sene çekmiştim. Bu sene de tekrardan güzel bir Karasu videosu yapmak istiyorum. Bu sefer drone'um da var. Drone'la da çekim yapacağım. Güzelliklerini, yemeklerini yiyebilirsek ıslama köfteyi, ıslama köfteyi bacanağıma itelemek istiyorum. Küçük Gökhancığıma. Onun için onu bekliyorum. O gelirse ıslama köfte yiyeceğiz inşallah. <laughs> Hadi bakalım, videoda görüşürüz. Burası Karasu sahil. Çok uzun. Uzun bir sahil. Şuradan çarşıya doğru devam ediyor. Aslında Karasu güzel bir yer. Bir tek hava koşulları bir, bir günü bir günü tutmuyor. O sıkıntı yani. Normalde güzel. Pahalı bir tatil yeri değil. İstanbul'a iki buçuk saat. Sanırsam Ankara'ya da iki buçuk üç saat mesafede bir yer. Tabii Karasu'ya gelmişken burada çok yani güzel baklava yapan bir firma var, Ustalar diye. Oradan soğuk baklava almadan olmaz tabii ki. Şimdi soğuk baklava alıp bir kahve altlığı yapmak istiyoruz. Soğuk baklavamızı alalım, yiyelim, sonra videomuza devam edelim. Evet dostlar, burası ikinci şubesi, Shell'in yanı. Ama burada soğuk baklava yok. Şimdi Karasu Çarşı'ya geçeceğim. Oradan bakacağım. Orada kesin oluyor da. Şimdi burada daha gelmemiş. Büyük ihtimal. Çünkü orası esas yeri. Burası yeni açıldı. Ee, şube olarak. Onun için o tarafa kaçayım. Hem orayı da görmüş olursunuz. Evet. Esas yeri de hemen Karasu Belediyesi'nin altında. İlk burası açıldı. Lezzetli tatlıları, lezzetli yemekleri var. Yani yemekler dedim, lezzetli tatlılar, poğaçalar, börekler. Hakikaten çok güzel. Bir bakalım soğuk baklavası var mı? İnşallah vardır. Gelmiştir. Merhaba. Soğuk baklava yok mu? Ne zaman gelir? Neyse, şimdilik ekler aldık. Bir buçuk gibi soğuk baklava gelecekmiş. O zaman bir buçuk iki gibi de gelirim soğuk baklavayı almaya. Evet, soğuk baklavalar gelmiş. Şimdi alalım bakalım. Ee, bir kilo karışık. Krosantlar dehşet büyük ha. Vay.
Oo, bak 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 bak. Mükemmel. Tazecik. Simitler. Yarı yarıya ya.
Tamam ama Antep fıstıklı olacak içi.
Aynen. Oho, şunlara bak abi. Bak. Ekler vardı zaten, neyse. Evet. Ama harika. Bakar mısın? Şekiller. Ha? Biz arkadaşa ıslama köfte yerleştireceğiz derken o bize soğuk baklavayı yerleştirdi.
Soğuk, soğuk baklavacı ya.
<laughs> Dostlar ikisine, yani kruvasanla soğuk baklavaya sekiz yüz seksen lira verdik. İki, iki tane mi kruvasan almıştın? İki kruvasan. Bir kilo küsürde soğuk baklava. Ama kruvasanlar da kruvasan yani ha, maşallah var. Daha Paris'te bile öyle birisini yemedim. Paris'tekinin üçte bir büyüklüğü diyebilirim yani. Karasu'da Karavan Park çadır kamp yeri açılmış. Ee, kamp ücreti günlük iki yüz elli lira. Tuvalet, soyunma kabini, duş ücreti dahildir. Giriş on iki. Bir sonraki onda sona erer. Ödemelerinizin fişini lütfen saklayınız. Alkollü içecek getirmek falan filan yasak. İşte yani iki yüz elli lira günlük duş. Burada şezlong ve şemsiye yüz lira. Bu alana araç park etmek yasakmış Karasu Belediyesi. Güzel, güzel bir alan yapmışlar. Yani hakikaten hoş olmuş. Şöyle karavanlar burada. Çekme karavan çekilmiş. Güzel çadır da var. on numara. Gelmek isteyenler İstanbul'a yakın. Hadi bakalım. Evet, Karasu Belediyesi iyi bir iş yapmış. Karasu sahiline kamp alanı yapmış. Karavanla ve çadırınızla gelebilirsiniz. Günlük iki yüz elli lira. Hoşuma gitti. Güzel oldu yani. Dostlar, şimdi Karasu'dan çıktık. Adapazarı'na doğru nereye gidiyoruz? Islama köfte yemeye. Bu arkadaş ısmarlayacağım dedi. Sağ olsun. Yani bugün de geziyoruz ve bugün de bedava yemek yiyoruz dedik. Yola çıktık. Yaklaşık bir yarım saat sonra köftecide oluruz. Orada görüşürüz artık. Adapazarı'na geldik dostlar. Arabayı otoparka bıraktık. Şimdi köfteciye gidiyoruz. Köftecide bir köfte, bir de tahinli Kemal Paşa mı vardı orada?
Kaymaklı yok şey mi?
Ka kabak tatlısı, kabak.
Manda. Ha, o kabak tatlısı var.
Ama kışın da o sanırsam.
Evet.
Neyse bakalım.
Burada ne var?
Gidelim de ne var ne yok bir bakalım.
Man, manda yoğurdu.
Ha, manda yoğurdu, o da olur, o da olur, güzel olur.
Şu anda Gar Meydanı'ndayız.
Gar meydanı mı burası? Tamam. Yeşil yandı, geçelim.
Evet, Gar Meydanı'ndayız. Uzun Çarşı'ya doğru yol alıyoruz.
Nereye doğru?
Uzun Çarşı.
Uzun çarşı. Hadi bakalım. Evet, her yer Türk bayrağıyla süslenmiş. Çok güzel olmuş. Maşallah. Hocam maşallah. İnşallah hocam. Bugün çok yakışıklısınız hocam.
Maç.
Hocam maşallah.
bin dokuz yüz elli yedi
Ha, bir dakika. Heh, şimdi konuş.
tarihi Hakiki Rumeli Köftecisi.
Evet.
bin dokuz yüz elli yediden
Ee, sen buraya ne zamandır geliyorsun peki?
Allah ben buraya re-, rahmetli Recep amcam buraya oku, liseye giderken köfte yemeye getirmişti. O zamandan beri geliyorum. Yaklaşık on altı on yedi yıl buraya gelip güzel güzel yemeğimi yiyip gidiyorum.
İyi. Ama buranın köftesi güzel oluyor. Geçen sene ben burada da yemiştim.
Evet, geçen sene yemişim. Bu sene de biz de beraber yiyeceğiz bakalım inşallah.
Geçen sene sen ısmarlayacaktın da.
Köksal'a mı denk geldi?
Ee, gelmedi. Yok. Ondan önceki sene Göksal'daydı.
Ha, bu sene bendeymiş.
Geçen sene sen Antalya'ya kaçtın bana köfte ısmarlamamak için.
Bu sene yakalandık. Bu sene bendensin.
Yap. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Evet.
Göksal'da üç porsiyon yemiştim. Bu sene bir porsiyonla kurtaracaksın valla. Neyse çökelim mi şuraya?
Buraya mı?
Oo, öyle bedavaya nerede?
Bak bak köfteye bak.
Böyle bedavaya var mı öyle bu işler?
Bedava değil ya, yiyeceğiz daha.
Ha o zaman tamam.
<laughs> üç, üç söyledik ya. <laughs>
Yalan söylüyor. Şimdi
Ben oyundan çıktım.
Dostlar birer buçuk söyledik. Ama köftenin tadı harika. Ne dersen de yani. Süper.
Başlayalım mı?
Başlayalım. Ana. Heh, tamam. <laughs> Dostlar bize afiyet olsun.
Aynen öyle.
Köfte mükemmel.
Bugünkü yemeğin üstüne bir de bunu yiyebiliyoruz ya. Hayır.
Vallahi. Ama
Aç geldin abi.
abi köfte süper ya. Ben buranın köftesini seviyorum. Hani köfte var ya, bağımlılık yapıyor gibi kardeş. Ağzında öyle bir tat bırakıyor ki hani yedikçe çekirdek gibi yedikçe yiyesin geliyor.
İnsan sonra diyor ya Allah üstüne Şa-, şeye bak abi, nasibe bak. Son köfteler.
Yani normalde böyle ıslanmış ekmeği falan sevmem. Ama burada yediriyor, sosluyor. Sonra mangala atıyorlar, on numara bir şey çıkıyor. Sağ olasın kardeşim.
Biz seninle bir sahilde koşuya çıkarız herhalde bu akşam.
Yani artık bu yarım saat aslında koşmayalım, yüzelim daha iyi. Çok iyi ya. Abi çok iyi ya.
Bir de aç gelseydik daha iyiydi abi.
Ya vallahi yardım hani
Yemesi şey değil de aç gelseydik daha iyiydi. Bunun lezzeti aynen.
çerez gibi acı yedirtiyor kendini.
Şişirmiyordu.
Ben ekmek yemeyeceğim de gerçi. Sağ olsun ekmek getirdi ama. Yok, ekmek de yediriyor kendini, o sıkıntı. Dostlar, hakkınızı helal edin. Video bitmedi. Karasu'yu daha çekeceğim. Sabah inşallah drone'la da çekeceğim. Devam ederiz. Size iyi seyirler diliyorum. Evet, buraya gelen arkadaşlar. Ajda Pekkan, Barış Manço rahmetli, Tarkan, Futbolcular. Bizim Takoz Recep de buradaymış ya.
Peçetelikler, pipetler, onlar bunlar, su. Abi afiyet olsun.
Eyvallah. Hayırlı işler. İyi akşamlar. Paşa'ya bak, paşa'ya, maşallah maşallah. Evet kanka. Evet dostum, şimdi ne ödedin lan sen? üç porsiyon iki kola.
yedi yüz kırk abi.
yedi yüz kırk.
Evet.
üç porsiyon köfte, iki kola yedi yüz kırk. Yani bana göre değer mi? Değer. Lezzeti var çünkü. Kaç? Al.
Yok abi tamam.
Al buradan.
Tamam abi.
Şimdi bu Rumeli köftesinin adresini söyleyecek. Ben tam olarak bilmediğim için küçük bacanağım tarif edecek size. Bu köfteci nerede kardeşim?
Burası tam Uzun Çarşı'nın girişiyle Çark Caddesi'nin giriş tarafında tam dört yol ağzında kalıyor. Buraya geldiğinizde zaten direkt karşınıza çıkıyor ıslama köfte diye. Burada hakiki ıslama köfte bin dokuz yüz elli yedi. Tavsiye ederim. Az önce yedik. Çok güzel.
Vallahi lezzetliydi.
Neyse, buraya mutlaka gelin. Buranın bir de tayinli e, Kemal Paşa'sı, bir de ka- kabak tatlısı çok güzel oluyor.
Kabak tatlısı.
Harika oluyor. Geçen de kabak tatlısını yedim. Bu sefer tatlı yiyemedik.
Bir de manda yoğurdu.
Man Manda yoğurdu da çok iyiymiş.
Manda yoğurdu.
Bugün tok geldik gerçi de gene bir buçuk porsiyon yedik çerez niyetine. Tabii ben buraya depremden sonra gelmiştim eşimin kütüğünü almaya da. O zaman bayağı bir yıkık döküktü. Bayağı bir hasar görmüştü Adapazarı. Ama Allah'a çok şükür yaralar sarılmış, yollar yapılmış, binalar sağlamlaştırılmış. Yapılınca oluyormuş demek. Umarım bir daha yaşamayız. Burası da meydan sanırsam değil mi?
Burası Gar Meydanı.
Gar Meydanı. Evet.
Şurası tren istasyonu Sakarya'nın.
Tren istasyonu varmış hemen şurada.
Şu taraf Katlı Pazar.
Katlı pazar şurası.
Ünlü Katlı Pazar. Oradan düz aşağı indiğimiz zaman zaten Çark Caddesi'ne çıkıyoruz.
Burası değil mi? Şöyle. Burası hep alışveriş caddesi ama.
Burası hep komple alışveriş.
De, aynen.
Ana cadde buradan dümdüz aşağı indiği zaman yüz metre sağa sola döndüğün zaman Çark Caddesi'ne girmiş oluyorsun.
Evet. Gel ben çayları da ben ısmarlayayım ya.
Yok benden olsun. Ben, ben yaptım tam ki abi.
Çayları ben ısmarlayayım ha.
Boş masa bulursak.
Hayır tamam, hadi içelim bari.
Boş masa bulursak.
Çay içmeye geldik dostlar şimdi. Arkadaş dedi ki o kadar yedirdik, içir, yedirdik, çayı içirmeden götürmem dedi.
Evet, şimdi çay içeceğiz. Yemek. Aynen yaptığımız gibi şeyi tam zamanı, servisi tam yapalım.
Sağ olsun.
Ondan sonra peşimizden konuşulmasın.
Allah razı olsun ya. Seviyorum bunu.
Soda içer misin abi?
Soda mı? O da olur lan. Onu da içerik. Niye içmeyelim? Oğlum beni çok şımarttın ha. Vallahi billahi bak ben sana söyleyeyim. Neyse boş ver.
Canın sağ olsun abi.
Seneye bu fırsatı bulamayabiliriz.
Seneye <laughs> bilmiyorum, ona garantisini veremem. Yakalayamayabilirsin.
Seneye benden olur zaten. Canını sıkma sen koçum. Devam et ha.
Afiyet olsun.
Eyvallah kardeş. Sana da afiyet olsun. Sağ olasın. Evet. İki çay, iki soda kırk lira. Burası uygun. Suyu beş liraya satıyorlar. Her yerde on lira yemin ediyorum. Şok marketten bile on liraya su aldığımı biliyorum ya. Yarım litre. Boah. Günaydın dostlar. Bugün sizi hanımlar için olan, yani kadınlar havuzu olan Karasu'ya yaklaşık yirmi yirmi beş dakika uzaklıktaki Kocaali'ye götüreceğim. Orada sadece kadınlar için bir havuz var. Belediyenin açmış olduğu. Orayı göstereyim size. Daha sonra fiyatını söylerim. Şu an bilmiyorum çünkü.
Ee, şimdi de nereye gidiyorum? Şimdi Karasu'nun meşhur simitçisine gidiyorum. Buraya gelip de o simidi yemeyen bilmiyorum. Süper. Harika bir simit. Taze, çıtır çıtır. Her sabah geliyoruz. Ekmek yerine simit alıyoruz. Çok güzel yani. Size de tavsiye ederim. Doğu Karadeniz Caddesi üzerinde, sahil yolu üzerinde. Evet. Narin simit. Bu üst tezgahta da satılıyor. Aynı yer. Açma poğaça var ama ben genelde aşağıya iniyorum. Kolay gelsin usta.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Bana beş tane simit verebilir misin ya?
Tabii.
Senin simitler süper ya maşallah.
Teşekkür ederim.
Ekmeği bıraktık. Simide takılıyoruz vallahi.
Aslında sıcakları yukarı götürdü. Yukarı alsaydık.
Fark etmez ya şey.
Sıcak yukarıda abla. Bunlar da sıcak da yukarıdakiler daha güzel.
Ne kadar abi?
altmış iki buçuk T L varsa abi.
Şöyle.
Tamam yeter abi, Allah bereket versin.
Hadi hayırlı işler.
Buyur abi. Sayın. Sağ ol abi.
Eyvallah, sağ olasın. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. on iki buçuk lira bir tane simit. Ama değer yani. Şimdi bir tane de açma alacağız. Kolay gelsin. Bir tane açma verir misin kardeşim? Ne kadar o?
On iki buçuk.
on iki buçuk. Güzel fiyat da. Bozukları aşağıya verdim. Sana iki yüz vereceğim. Şu iki buçuk. Evet. Karasu'ya yaklaşık yirmi yirmi beş dakika uzaklıkta ee, Kocaeli Belediyesi'ne ait. Burası sosyal tesisler. Sadece kadınlar için. Giriş ücreti sanırsam dört yüz lira olmuş. Yani plajda girmek istemeyen olursa buraya gelip kadınlar rahatlıkla yüzebilir. Size de şöyle göstereyim. iki bin yılında yapılmış burası. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Kocaeli Sahili Sosyal Tesisleri. Hemen karşısı her yer yeşilliktir. Dediğim gibi deniz bazen yani bazen dalgalı oluyor. Ne bileyim, girmek istemeyen oluyor. Buraya rahatlıkla gelip takılabilirsiniz. Zaten belediyenin burası. Özel bir firmaya ait değil. İçeride yiyecekler de sanırsam öyle çok fahiş fiyatlarla satılmıyor. Kocaeli Sosyal Tesisleri. Burayı da göstermek istedim. En azından bir bilgi sahibi olursunuz. İstanbul'dan gelecekler, Ankara'dan gelecekler. Ona göre tatilinizi yaparsınız.
Dostlar, Karasu videomuz bu kadardı. Umarım beğenerek izlersiniz. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.